Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Babamın babama ziyarete gidiyorum. Köpekler bizi karşılıyorlar. Paşa ile kaptan. Paşa! Gel bakalım. Köpekler acıktı la. Sabah yalgardığım için köpekler acıktı. Kaç! Ezilirsin vallahi bak. Lan git! Manyak! Ezeceksin lan. İnekler bayağı büyümüşler. Bak bak bak. Yamana bak yamana. Yaman! Ay kerata vay. <laughs> İnekler bayağı büyümüşler. Kaçın! Ezeceğiniz lan. Bak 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 bak. Motordan hiç kaçmıyor bunlar ya. Namussuzları ya. Bak. Ezeceksin oğlum. Lan kaç! Manyak. Ezeceksin lan. Kerata. Namussuz ya. Şöyle hayvanlar, hay hayvanlarımıza çekeyim. Gün yeni aydınlanıyor. Burası bizim yayla. Afacan. Namussuz afacan. Kerata afacan.
Evet, son durak kara toprak. İnikler gelmeyeli bayağı büyümüşler. Piç piç. Tamam, paşa kaç. Vallahi şımarık. Acıktın mı? Aha, paşa acıkmış. Ne oldu lan? Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? Acıktınız mı? Ha? Şşt, yok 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 yok. Acıktın mı lan? Acıktın mı? <laughs> Oo, şşt. Bayağıdır gelmeyince. <laughs> Namussuzlar ya. Bıcık. Nerede lan? Ay şımarık ay. Aa. Afacan. Ayıp ayıp ayıp. Yaman. Yok yok. Yaman. Kospak kospak duruyor valla. Yaman namussuz ya. Yaman. Vallahi çakarım tokadı ha. Arkadaşlar inikler öyle güzel oynuyorlar ki. Bunu sizinle paylaşmak istedim. İnsanın izledikçe izleyesi geliyor ya. Öyle güzel oynuyorlar ki iki kardeş. İşte bu oynamaları ilerleyen zamanlardaki zorlu kurtlardan olsun, köpeklerden olsun ara yani bir tecrübe oluyor onlar için. Kendilerini geliştiriyorlar hem. İniklerimiz beş buçuk aylık falan oldular ya. Hani Ekim'in ortasına doğru altı aylığa girecek inikler ama maşallah bayağı büyüdüler. Tamam Nazlı. Otur. Şımarık. Maşallah. Dişiye yaklaştılar hemen hemen. Güzel inik olacaklar. Sallı güzel inik olacak. Hayvanları yayıyoruz. Bura bizim yayla.
Kaptan. İniklerimizin keyfi yerinde maşallah. Arkadaşlar bir maşallah alırım. Yorum yapmayı unutmayın. Geleceğin kurtçuları inşallah. Hırço. Ama ses. Normalde şunun kulağı güzel kesmişim. İkisi de aynı, aynı sabit ama kulak açılması yerine kulak yapışmış. Yani normalde şu kulağın burada, bak burada bir bağı yok kulağın. Kulak yapışmış. Yapışık olunca böyle sanki kulağı yamuk kesmişin gibi duruyor. İçi de durmuyor da onu bir operasyon yapacağız ya. O, bu, onu ayıracağız. Şöyle olmuş yani arkadaşlar. Şu kulak şöyle ya. Dek. Şu kulak şu şöyle göstereyim. Şu kulak şöyle açık ya. Şu, yani şöyle birbirine şey olmuş. Yapışmış kulak. Yapışınca, yapışınca da haydi Nazlı. Yapışınca da kulak çok kötü duruyor. Nazlı bir şey kokusu aldı. Haydi Nazlı. Haydi Nazlı. Haydi. Afacan. Haydi. Haydi Afacan. Haydi. Kaptan hemen yetişiyor vallahi. Haydi deyince. Akbaş indiklerimiz. İnşallah güzel olacaklar.
Evet. Domuzlar burayı geçen yağmurda sürmüşler. Normalde e, dört beş dört beş seneden önce acayip bir e, domuz popülasyonu vardı. Ama burada dört beş seneden bu yana kurt çoğaldı. Kurt çoğalınca herhalde domuzların bitirdiği, yoksa çok mu avcı var? Nedir bilmem. Domuz gözükmüyor. Domuz yok memlekette. Domuzlar ne, neredeyse nesli tükenecek. Devlet bunları yesin diye salıyormuş herhalde. Sağda solda öyle söylüyorlar. Yani domuzları bitirdiler ya. Domuzları bitirdiler. Acayip bir kurt popülasyonu var. Hem domuzları bitirdiler hem sürücü abilerimizin hayvanlarını perişan ettiler. Tamam domuz da iyi ama sürü olduğunda sürüye de sürüden de çok al- alıyor. Allah'a şükür bizim bir kaybımız yok ama bundan bir ay önce ben oğlakları kaybetmişim. Bir iki tane oğlak bir tane tekeyi boğmuş gece. Arkada kalmışlar, gelmemişler hayvanın yanına. Sabahına babam bulmuş, tekenin yarısını yemiş. İki tane oğlağı da boğmuş. Normalde birini yi, ertesi gün bir daha gel. Bir daha gez. Arkada kalan varsa bir daha iyi ama bu hayvanda öyle yok. İçgüdüsel, iç, içgüdüsel olarak hep bir boğmaya odaklı. Zaten atalarımız bir deyim vardır, atasözü. doksan dokuz tanesini boğamış canavar da yüzüncüde çatlamış derler. Yani öyle bir hırs var o hayvanda. Hepsini boğacak. Gözü doymuyor. Doymadığı için hepsini boğma peşinde. İyi köpeğin yoksa canavara ya da kurda hayvan vermeye mahkumsun. Evet arkadaşlar, sık bir bayıra girdim. Bu videoyu burada sonlandıran. Hayvanları kaybetmeyelim. Bundan sonra kurtlar bayram yapıyor. Aman. Ay namussuz vay. Kopayı harlamaya başladı. Neye harlıyor onlar? Çekelos.
Sizi gidi çekalozcular sizi. Sizi gidi çekalozcular sizi. He? Vadil. Ne oldu ya? <clears throat> Lan tutacaklar çekalozu ya. Eyvah eyvah. Şşş. Ne yapıyorsunuz ya? Allah. Çekaloz yakala bunlar kesin. Bunları buradan uzaklaştıramarız da. İnşallah kazanmaz. Hadi bir tane iki tane köpek olsa tutarız, tutalım götürelim diyeceğim de. Şimdi bu kadar köpeği buradan nasıl uzaklaştıracağız ya? Yaman da Nazlı'ya <laughs> Fasulye boyuna Nazlı'ya bir alışamadı ya. Nazlı'yı bir tane sevmedi. Yaman bizden oğlum. <laughs> Yaman bir tane sevmedi bu Nazlı'yı ya. Kerata ya. Yaman. Hareketleri, hareketleri. Aynı benim ölen Yaman'a benziyor. Tabi gamba yok ama aynı o gibi namussuz. Paşa ne sıkıştı buraya paşa? Hı? Dalı sıkıştırmışım buraya oğlum. Hı, çıkmıyor. Ha sonra çıkarız ya. Bunlar buradan şimdi hayatta gelmezler buradan. Badil hep senin suçun bunlar hep. Hep senin suçun bunlar. Bunlar senin hep senin, hep senin suçun. Bu köpekleri sen kızıştırdın buraya getirdin değil mi? Bırakmazlar da şimdi bunlar bunu. Badil. Eşek herif. Namussuz. Bak şimdi. Badil. Şşş. Badil. Ne yaptın sen ya? Burayı şimdi hayatta bırakmaz bunlar ya. Bırak dava gidiyor. Başkasının köpekleri gelir boğuşacaklar. E hop ne oluyor lo? <laughs> Şşş. Yaman sen de mi orada bir şey yapıldın? Bak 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 bak. Yaman'a bak sen Yaman'a. Yaman da kokuyu aldı.
Ee, şey yaptı lan bunlar. Tutacaklar lan, namussuzlar lan. Yaman da aldı kokuyu. Yaman! Yaman! Bak kardeşin gelmedi la, orada bekle. Sen ne yapıyorsun orada? Şşş. Yaman. Namussuz Yaman. Bak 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 bak. Yaman da, Yaman da ben de köpeğim diye. Büyümüş de çekiloz av avlaya. Şşş. Yaman. Hadi gidiyoruz. Dava gitti vallahi. Nazlı. Ne buldu? <laughs> Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Yani ee, ne tarz videolar çekeyim ya da videolarımız iyi mi? Videolarımızı nasıl buluyorsunuz? Yorum kısmında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Elimizden geldiğince iyi şeyler çekmeye çalışıyorum. Yani doğal, doğada köpeklerle, sürüyle yani olabildiğince bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.